Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Türk İslam devletlerini göreceğiz. Türklerin Müslümanlıkla, İslamiyet'le tanışması ve Türklerin Müslüman olması. Akabinde de işte Türk devletlerinde, Türklerde nasıl bir devlet kurulduğunu, hangi devletlerin kurulduğunu, İslam kültürüyle birlikte devlet yönetiminin nasıl olduğunu bu ünitede işleyeceğiz. Yine önemli bir ünite bizim için. Türk İslam Devletleri arkadaşlar baktığımızda şimdi ilk olarak bizim için 571 Talas Savaşı arkadaşlar. Türk İslam tarihinin dönüm noktası olarak kabul edilir. Şimdi 751 Talas Savaşı arkadaşlar Araplarla Çinliler arasında Orta Asya hakimiyeti için yapılıyor. Tam bu süreçte ikinci Köktürk Devleti Orta Asya'da var. İkinci Köktürk Devleti yıkılıyor arkadaşlar ve Uygurlar kuruluyor. Ama Uygurların da çok güçlü olmadığı bir dönem. Yeni kurulmuş Uygurlar. Ve haliyle ikinci Köktürk Devleti'nin yıkılmasıyla birlikte de Orta Asya'da çok büyük oranda da bir otorite boşluğu doğmuş. Ve haliyle bu otorite boşluğunu doğal olarak ilk etapta Çinliler doldurmak isteyecek. Çinliler Orta Asya'ya doğru tekrar bir yayılma politikası izleyecek. Bunun dışında artık burada karşımıza çıkan bir Arap devleti var tam bu tarihlerde. Abbasiler dediğimiz Arap devleti. Bu Abbasiler de arkadaşlar yine gaza ve cihat politikası doğrultusunda Orta Asya'da hakim olmak isteyecekler. Tabii aynı zamanda ticaret yolları önemli. Ve Türklerin burada bir seçim yapması gerekiyor arkadaşlar. Yani ya bu savaşta Çinlerin tarafında olup Orta Asya'da Çin hakimiyetini kurmaya çalışacaklar ya da hani buna yardımcı olacaklar. Ya da Araplara yardım ederek, Abbasilere yardım ederek Çin'i bölgeden uzaklaştıracaklar. Tabii burada bizim için önemli olan yine Karluk Türk boyu var arkadaşlar. Türklerin birçok boyu, özellikle Karluklar Abbasilerin yanında yer alıyorlar burada. Çünkü buradaki mantıkları şu arkadaşlar: düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla hareket ediyor Türkler burada. Çünkü Çinlilerle zaten hatırlıyorsanız geçen derslerden sürekli bir problemlerimiz vardı. Sürekli bir mücadele halindeydik. Hiçbir zaman hiç ilişkilerimiz iyi olmadı. Hep işte Çin entrikaları oldu. İşte bize karşı seferler yaptılar. Dönem dönem esaret altına aldılar. Yine aynı şekilde Türkler de öyle. İşte vergiye falan bağladılar ama genel olarak arkadaşlar bizim aramız çok da iyi olmadığı için Çinlilerle Türkler burada Arapların tarafını tutuyorlar ve 751 Talas Savaşı'nı Arapların kazanmasını sağlıyorlar arkadaşlar. Bu savaşın ardından Türklerle Abbasiler arasında ticari ilişkiler çok daha fazla gelişiyor ve Türkler Müslüman tüccarlardan İslamiyet'i öğreniyorlar ve kitleler halinde Müslüman olmaya başlıyorlar. Bizim için arkadaşlar Türk İslam tarihinin başlangıç tarihi 751'dir. 751 Talas Savaşı Türk İslam tarihinin dönüm noktasıdır. Çünkü 751 Talas Savaşı'ndan sonra Türkler kitleler halinde, yani çok büyük kalabalıklar halinde Müslüman olmuştur yorumunu yapabiliyoruz biz.
Bunun dışında baktığımızda arkadaşlar ilk Müslüman-Türk ilişkileri bizim için önemli. Şimdi Hazreti Ömer döneminde arkadaşlar Nihavend Savaşı ile biliyorsunuz İran alınıyordu. Şimdi İran'ın alınmasıyla Türklerle Müslümanlar, yani Türklerle Araplar komşu oluyorlar. Fakat aralarında Hazreti Ömer döneminde sadece komşuluk ilişkisi var. Herhangi bir savaş, herhangi bir ticaret, herhangi bir sınır ihlali arkadaşlar hiçbir şey yok. Sadece sınırlarımızda, Türklerin sınırında Araplar var. İran'ın alınmasıyla bu kadar. De Hazreti Osman döneminde arkadaşlar ilk savaşlar başlayacak. Türklerle Araplar arasındaki ilk savaşlar Halife Hazreti Osman döneminde başlayacak. Bizim Hazarlar savaşacak arkadaşlar Araplarla. Hazar Türkleri savaşacak ve Hazar Türkleri ile Arapların yaptığı savaşlara Belencer Savaşları adı verilecek. Emeviler döneminde savaşlar iyice sertleşecek arkadaşlar ve Emevilerin karşısında Orta Asya'da Türgeşler çıkacak sevgili arkadaşlar burada. Ciddi manada burada Emevilerle çok yoğun savaşlar yaşanıyor. Türgeşler Orta Asya'ya Emevilerin hakim olmasına kesinlikle karşı çıkıyorlar. Tabii bunun en önemli sebebi sevgili arkadaşlar Emeviler döneminde uygulanan o Arap milliyetçiliği politikası dediğimiz politika. Bu yine bizim için önemli. Abbasiler dönemine baktığımızda zaten burada da belli olduğu üzere Abbasiler döneminde ilişkiler iyice yumuşuyor. Hatta hatırlıyorsanız sevgili arkadaşlar bir önceki dersten Türkler Abbasi Devleti'nde askeri ve idari görevler alıyorlar. Hatta Abbasiler Türkler için Samarra şehirlerini ve Avasım şehirlerini kuruyorlar. Devlet kademelerinde ve ordu komutanlıklarında görev veriyorlar. Türkler Abbasilerin ordu kademelerinde çok yüksek rütbeli görevler alıyorlar. Hatta Türk komutanlar için Abbasilerde Emirül Ümeralık makamı dediğimiz makamlar kuruluyordu. Yani böyle bir pozisyon vardı artık. O yüzden Abbasiler döneminde ilişkiler yumuşuyor ve zaten Abbasiler döneminde de Türkler İslamiyet'i kabul ediyorlar arkadaşlar. Tabii bunların dışında Türkleri İslamiyet'i kabul etmesini kolaylaştıran etkenler var. Biz bunlara baktığımızda arkadaşlar tabii ki ticari faaliyetler. Çünkü ne dedik hep? Ticari faaliyetler, savaş, göç, ticaret, kültürel etkileşim olur dedik. Müslüman tüccarlardan İslamiyet'i öğrendiler dedik. Bir diğer arkadaşlar gök tanrı inancıyla İslamiyet arasında benzerlikler. Şimdi bu din ciddi manada birbirine, bu iki din birbirine ciddi manada çok benziyor. Mesela bunlara örnek olacak bir örnek olarak örnek ne verebiliriz? Mesela gök tanrı inancında da tek tanrı inancı vardır. İslamiyet'te de. Gök tanrı inancında da temizlik çok önemlidir. İslamiyet'te de. Gök tanrı inancında da tanrılarına belli dönemlerde kurban verilir. İslamiyet'te de kurban ibadeti vardır arkadaşlar.
Gök Tanrı inancında illa ibadet etmek için illa bir tapınağa gitmek zorunda değilsiniz. İslamiyet'te de öyle arkadaşlar. Temiz bulduğunuz yerde ibadetinizi yapabilir, duanızı edebilirsiniz. Bunun dışında baktığımızda mesela iki dinde de ahiret inancı var. İki dinde de ölümden sonraki hayata inanç var. İki dinde de cennet, cehennem gibi kavramlar var. Yine bir diğer örnekte ne söylenebilir? Mesela iki dinde de din adamları ayrıcalıklı değil arkadaşlar. Yani gök tanrı inancında da din adamları ayrıcalıklı değil. İslamiyet'te de din adamları ayrıcalıklı değil. Tüm bu benzerlikler Türklerin Müslüman olmasını da kolaylaştırıyor. Ki dikkat ettiyseniz zaten Türk kültürüne de uygundur arkadaşlar bu yüzden. Bir diğeri de Türklerde biliyorsunuz cihangirlik anlayışı vardır ya da diğer adıyla Türk cihan hakimiyeti anlayışı. Bu da arkadaşlar İslamiyet'teki gaza ve cihat anlayışıyla çok fazla benziyor. Şimdi Türklerdeki cihan hakimiyetinin ne olduğunu tekrar hatırlayalım. Türklerdeki cihan hakimiyeti tüm dünyaya Türklüğü yaymak demekti. Gaza ve cihat da Allah yolunda savaşmak ve tüm dünyaya İslamiyet'i yaymak. Yani aslında ikisinde de ortak payda bir şekilde tüm dünyaya hakim olma politikası var. O yüzden bu iki anlayışın da birbirine benzemesi Türklerin İslamiyet'i kabul etmesini kolaylaştıran etkenler arasında sayılabilir arkadaşlar. Türklerin İslamiyet'e katkılarına baktığımızda arkadaşlar, Türkler İslamiyet'i koruyorlar ve yayıyorlar. Kimlere karşı koruyorlar Türkler İslamiyet'i? Bir kere Haçlılara karşı, Moğollara, Bizans'a ve Şii Büveyhoğullarına karşı İslamiyet'i koruyorlar arkadaşlar. Yaydıkları alanlara baktığımızda Hindistan, Anadolu ve Balkanlara yayıyorlar. Birazdan bunları tek tek göreceğiz mesela. Hindistan'a Gazneliler yayacak, Anadolu'ya Türkiye Selçukluları yayacak ve tabii ki Balkanlara da Osmanlı İmparatorluğu İslamiyet'i yayacak arkadaşlar. Bu anlamda bunlar önemli bizim için. Bunun dışında Türk İslam hükümdarları sultan unvanını alarak İslam dünyasının siyasi lideri oluyorlar. Mesela yine ilerleyen derslerde aslında göreceksiniz ama yine de hatırlıyorsunuzdur belki, işte mesela Şii Büveyhoğullarından Gazneli Mahmut kurtaracak halifeyi, ona sultan unvanını verecek. Tuğrul Bey'e yine aynı şekilde halifeyi koruyacak. Osmanlı döneminde Yıldırım Beyazıt çok üstün başarılar, çok muhteşem başarılar elde edecek Haçlılara karşı, halife buna da ünvan veriyordu hatırlıyorsanız. Yavuz Sultan Selim döneminde zaten halifelik direkt Osmanlı Devleti'ne geçip İslam'ın siyasi lideri Osmanlı Devleti oluyor tekrar. O yüzden bu Türk hükümdarlarının da İslamiyet'e yaptıkları katkılar bizim için önemli. Şimdi İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklar. Arkadaşlar lütfen dikkat ediyoruz burada. Bakın ilk Türk boyundan bahsediyorum ben size. Bir devletten değil. İlk Türk boyu Karluklar sevgili arkadaşlar. Bunun dışında Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Karahanlılar. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Tolunoğulları. Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Türkiye Selçukluları arkadaşlar. Şimdi biz ilk etapta sizinle Mısır'da kurulan Türk devletlerine bakacağız arkadaşlar. Hatırlıyorsanız Mısır'da kurulan Türk devletlerinde bizim bir formülümüz vardı. Neydi o formülümüz? Tema.
Sırasıyla Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler, Akşitler, diğer adıyla İhşitler'di. Eğer size Mısır'da kurulan devletleri soruyorsa şu şekilde göstereyim tekrar hatırlamayanlar için. Şimdi arkadaşlar eğer size Mısır'da kurulan Türk devletlerini soruyorsa kurulan dediği için formülümüz bu şekilde oluyordu. Tolunoğulları, Eyyubiler, Memlükler, Akşitler, diğer adıyla İhşitler. Eğer size Mısır'a hakim olan Türk devletini soruyorsa ekstra buna bir de O ekliyoruz. Çünkü buraya kimi ekleyeceğim? Osmanlı Devleti'ni ekleyeceğim. Hakim olan, tekrar ediyorum, hakim olanlar diyorsa Osmanlı'yı da ekliyorsunuz. Kuruluyor diyorsa Osmanlı'yı alamazsınız. Çünkü Osmanlı Devleti Anadolu'da kurulan bir devlettir. Fakat 1517'de Mısır'a hakim olmuştur arkadaşlar. Yani Mısır'da kurulmuyor ama Mısır'a hakim oluyor. Diğerleri hem Mısır'da kuruluyor hem de Mısır'a hakim oluyor. O yüzden tekrar ediyorum. Kurulan diyorsa formülümüz tema, hakim olan diyorsa formülümüz temao arkadaşlar. Şimdi Tolunoğullarına bakalım arkadaşlar. Devlet adını kurucusundan alacak. Devletin kurucusu Tolunoğlu Ahmet arkadaşlar. Devletin başkenti bugünkü Fustat, bugün Fustat dediğimiz bir yer. Aslında bugünkü Kahire'dir arkadaşlar. Yani Mısır'ın başkenti. Yani buradan hareketle şunu anlayabilirsiniz. Böyle ben size Mısır'ın kıyısında köşesinde kurulmuş bir devletten bahsetmiyorum. Gayet Mısır'ın ortasında kurulmuş bir devletten bahsediyorum. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir arkadaşlar. Bunun dışında yöneticiler Türk, halkın çoğunluğu Arap'tır. Mesela orduda falan da mesela baktığımızda Türkçe konuşulur, yöneticiler Türkçe konuşur ama halk Arapça konuşur. Mesela bu yüzden Türkçenin gelişimi yavaşlar. Şimdi yöneticiler ve ordu kademesi Türk, fakat halkın çoğunluğu Arap olduğu için bu devlet çabuk yıkılıyor arkadaşlar. Bizim için Tolunoğulların en önemli özelliklerinden biri şurasıdır arkadaşlar. Şu Maristan dediğimiz. Arkadaşlar Maristan adıyla hastane ve eczane yapıyorlar. Ve bu hastane ve eczanelerde, yani Maristanlarında hiçbir şekilde ırk, din, dil ve mezhep ayrımı gözetmeden herkese ücretsiz hizmet veriyorlar. Şimdi devlet halkının ihtiyaçlarını, sağlık ihtiyaçlarını nasıl karşılamış? Ücretsiz karşılamış arkadaşlar. Ve ayrım yapmış mı? Yapmamış. O zaman biz buradan iki tane yorum yapıyoruz. Birincisi, ayrım yapmadığı için sevgili arkadaşlar Tolunoğullarında kesinlikle dini bir hoşgörü ortamı vardır. Bir diğeri, devlet halkının temel ihtiyaçlarını ücretsiz karşıladığı için tabii ki orada ne vardır? Sosyal devlet anlayışı vardır diyoruz arkadaşlar. Bunun dışında bu Tolunoğullarından günümüze kalan mimari eserlere baktığımızda Tolunoğlu Ahmet Camisi ve Ulu Cami de bizim için önemli yapılar arasında.
Mısır'da kurulan bir diğer Türk devletine baktığımızda arkadaşlar İhşitler, diğer adıyla Akşitler Muhammed bin Tabgaç tarafından yine Mısır'da kuruluyor. Yine arkadaşlar bu devletin de başkenti Fustat olarak söylenebilir. Yani yine Kahire'de. Bizim için arkadaşlar İhşitlerin en önemli özelliği şurası. Mekke ve Medine'yi hakimiyet altına aldılar. Doğal olarak kutsal topraklara hakim olan ilk Türk devleti Akşitlerdir arkadaşlar. Çünkü Mekke'de ne var? Kabe var arkadaşlar. Kutsal topraklara hakim olan ilk Türk devleti İhşitlerdir. Bunu unutmuyoruz. Şimdi bunun dışında arkadaşlar eşit ağırlık öğrencilerinin çok ayrıntılı bilmesine gerek olmadı ama bazı şeylerini sordukları yer var. Genelde bunların ikisini sözel öğrencilerin daha iyi bilmesi lazım. Onlardan ben bunlardan ayrıntılı bahsedeceğim yine bu derste. Şimdi Eyyubiler arkadaşlar kurucusu adı, yine adını kurucusundan alacak. Devletin kurucusu Selahattin Eyyubi. Yine kurulduğu yer Mısır sevgili arkadaşlar. Mısır'da kurulacak. Ve 1187 Hıttin Savaşı arkadaşlar. Bizim burada karşımıza en çok çıkan bu devletle ilgili. Selahattin Eyyubi arkadaşlar 1187 Hıttin Savaşı'yla Kudüs'ü Haçlılardan geri alacak ve 3. Haçlı Seferi'nin başlamasına neden olacak. Bir diğer Mısır'da kurulan Türk devletimiz Memlükler arkadaşlar. Memlüklerin diğer adı Kölemenler demek. Devletin diğer adı Kölemenler olarak gelir ya da El Devleti Türkiye olarak gelebilir. Ondan yine bahsedeceğim. Devletin kurucusu Aybek arkadaşlar. Şimdi bizim Memlüklerle alakalı bilmemiz gereken en önemli şey şurası. Belli bir veraset sistemi yok arkadaşlar. Güçlü her komutan Memlüklerde tahtın başına çıkabilir. Yani tahta çıkabilir. Şimdi illa mesela diğer Türk devletlerinde, tüm Türk devletlerinde bir hanedana mensup olmak zorundasınız arkadaşlar tahta çıkmak için. Yani yönetici aileden gelmeniz gerekiyor. Fakat Memlüklerde böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Memlüklerde güçlü olan her komutan tahta çıkabilir, darbe yapabilir. Bu yüzden de sevgili arkadaşlar taht kavgaları diğer Türk devletlerine göre çok daha fazla oluyor. Ve yönetici hanedan sayısı burada çok fazla oluyor. Mesela Osmanlı Devleti'nde yönetici hanedan sayısı veya diğer Türk devletlerinde bir tanedir. Yani 36 Osmanlı'da 36 tane padişah vardır ama hanedan bir tanedir. O 36 tane padişah bir tane hanedan tarafındandır. Yani bir tane hanedandan çıkar. Ama Memlüklerde öyle değil. 52 tane hükümdarı var arkadaşlar. 52 hükümdarın 45'i başka aileden. O yüzden bu belli bir veraset sisteminin olmaması çok büyük problemdir bu devlette. Memlükleri yine geçen derslerden hatırlıyorsunuzdur. Yavuz Sultan Selim tarafından arkadaşlar 1516 Mercidabık, 1517 Ridaniye Seferi ile birlikte Osmanlı Sultanı 1. Selim dediğimiz Yavuz Sultan Selim tarafından bu devlete son verilecek. Memlük Devleti de yıkılacak arkadaşlar.
Orta Asya'da kurulan Türk İslam devletlerine baktığımızda sevgili arkadaşlar ilk olarak karşımıza Karahanlılar çıkar. Karahanlılar Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletidir arkadaşlar. Kurulduğu yer bizim için çok önemli. Bakın şurada Orta Asya'da Türklerin yoğunlukta olduğu bölgelerde kurulacaklar. Devlet Karluk, Yağma, Çiğil ve Tuhsi Türk boyları birleşerek kurulacak arkadaşlar. Devletin kurucusu Bilge Kül Kadir Han arkadaşlar. Devlet Satuk Buğra Han döneminde Müslüman oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Devlet ilk kurulduğunda Müslüman bir devlet olarak kurulmuyor. Devlet sonradan Müslüman oluyor arkadaşlar. Satuk Buğra Han döneminde Müslüman oluyorlar. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. Satuk Buğra Han İslamiyet'i kabul ettikten sonra Abdülkerim adını alıyor arkadaşlar. Bu Abdülkerim ünvanını alacak. Lütfen bunun Abdülkerim ünvanını aldığını unutmayın. Satuk Buğra Han'ın diğer adıdır. Evet. Şimdi Karahanlılar İslamiyet'i kabul etselerdi arkadaşlar bu durum Araplaşma şeklinde ortaya çıkmıyor sevgili arkadaşlar. Yani Türk kültürünü yaşatmaya devam edebiliyorlar. Bunun da iki tane sebebi var arkadaşlar. Hepsi de birbirine bağlı aslında. Devletin Orta Asya'da kurulmuş olması. Çünkü devlet Orta Asya'da kurulduğu için arkadaşlar haliyle Türk nüfusu fazla ve yine Türk nüfusu fazla olduğu için devleti yönetenler de Türk, yönetilenler de Türk. Haliyle bu da egemenliğin, hakimiyetin kalıcı olmasını sağlıyor. Peki biz Karahanlıların Araplaşmadıklarını veya Türklük özelliklerini kaybetmediklerini hangi uygulamalardan anlayabiliriz? Ya da bunların ulusçu bir devlet yapısına sahip olduğunu nereden anlayabiliriz? Bir kere bu devletin resmi dili Türkçe. Devletin resmi dilinin Türkçe olmasının en önemli sebebi yine şurası arkadaşlar. Kuruldukları bölgede Türk nüfus çok fazla. Mesela Tolunoğulları'nda ve İhşitlerde resmi dil Arapça değil. Neden? Çünkü kurulduğu bölgede Türk çok az. Kuzey Afrika'da, Mısır'da kuruluyorlar. Arap yok orada. Türk yok orada. Bir diğeri ordu ve yönetimde eski Türk geleneklerini devam ettiriyorlar arkadaşlar. Yönetimde ikili teşkilat. Orduda da yine tabii ki Mete Han'ın kurmuş olduğu onlu sistemi uygulamaya devam ediyorlar. Bakın bir İslam devletidir ama ikili teşkilata devam eder. Hükümdar unvanları da Türkçedir arkadaşlar. Mesela bir önceki, bakın tekrar şöyle tekrar şuraya göstereyim. Bakın hükümdar unvanları Türkçedir arkadaşlar. Hadi Bilge Kül Kadir Han'ı geçtim ama mesela bakın Satuk Buğra Han. Han dedim arkadaşlar. Değil mi? Hükümdar, Han, Hakan, Kaan gibi unvanları kullanmaya, Türk unvanları kullanmaya devam ediyorlar. Bunun dışında sevgili arkadaşlarım, Türk tarihinde şunları anlatırken yazalım. Evet.
Yine Gazneliler Türk tarihinde Ribat adı verilen kervansaraylar yapacaklar arkadaşlar. Kervansarayların ne olduğunu hatırlayalım bir kez daha. Kervansaraylar önemli ticaret yolları üzerine yapılan, tüccarların konaklaması için yapılan yapılardır. Oteller gibi düşünebilirdik bunları. Burada kervansarayı gördüğümüz her yerde aklımıza ticaret gelecek arkadaşlar. Unutmuyoruz. Türk tarihinde ilk posta teşkilatını kuracaklar arkadaşlar Karahanlılar. İlk posta teşkilatı dedik. Posta teşkilatını kurdularsa tabii ki iletişim ve haberleşme güçlenecek ama bunun yapılma sebebi neydi arkadaşlar? Posta teşkilatını gördüğümüz yerde hiçbir zaman bunu unutmuyoruz. Merkezi otoritedir arkadaşlar. İlk Türk medresesini kuracaklar. Demek ki eğitime önem veriyorlar. Bursluluk sistemi, öğrenciye burs verecekler. Sosyal devlet ve ilk yazılı Türk İslam eserlerini verecekler arkadaşlar. Nedir bu ilk yazılı Türk İslam eserleri? Sizin edebiyatta da geçiş dönemi olarak işlediğiniz Kutadgu, Yusuf Has Hacip tarafından yazılan Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakayık ve Divan Lügat-ı Türk arkadaşlar. Bunlar önemli Türk İslam eserleridir. Özellikle bunların içinde sevgili arkadaşlar Kutadgu Bilig ve Divan Lügat-ı Türk çok daha önemli. Kutadgu Bilig ilk siyasetname örneğidir. Divan Lügat-ı Türk de ilk Türkçe sözlüktür. Aynı zamanda eserin arkasında, Divan Lügat-ı Türk'ün arkasında da bir Türk dünyası haritası vardır. Türklerin yaşadığı bölgeyi gösteren haritalar vardır. Türk İslam kültürünü kaynaştırılarak verildiği sözlü eserler arkadaşlar var. Bunlar da Satuk Buğrahan Destanı ve Cengizname. Tabi bunlar yapay destanlar, doğal destanlar değiller. Bir diğer Asya'da kurulan bir diğer Türk devletimiz Gazneliler arkadaşlar. Gaznelilerin kurucusu Alptigin. Kurulduğu yer Afganistan, Afganistan'ın Gazne şehrinde kurulacak. Demek ki devlet adını nereden alıyor? Devlet adını kurulduğu yerden alıyor arkadaşlar. Devlet en parlak dönemini Gazneli Mahmut döneminde yaşayacak. Gerçekten Gazneli Mahmut Türk tarihi açısından çok önemlidir. Lütfen unutmayınız Gazneli Mahmut'u. Hatta Gazneli Mahmut çıktı arkadaşlar. Gazneli Mahmut arkadaşlar Abbasi halifesini Şii Büveyhoğullarından koruyor. Esaretten kurtarıyor ve Şii Büveyhoğulları, Abbasi halifesi de bu başarısından dolayı, bu yardımından dolayı Gazneli Mahmut'a Sultan unvanını veriyor arkadaşlar. Ne olur unutmayın. Derslerde çok tekrarladım sizinle. Hala bir türlü yapmadınız şunu ama lütfen ezberleyin. Türk tarihinde sultan unvanını kullanan ilk hükümdardır arkadaşlar Gazneli Mahmut. Gazneli Mahmut Hindistan'a 17 sefer düzenliyor. Tabi Hindistan'a 17 sefer düzenlemesinin sebeplerinden biri İslamiyet'i yaymak, yani gaza ve cihat politikası. Bir diğeri de arkadaşlar Hindistan'daki yeraltı ve yerüstü kaynakları tabii ki burada bizim için önemli olacak.
Sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar burada İslamiyet Hindistan'da yayılacak ve Sultan Mahmut'un İslam dünyasındaki saygınlığı artacaktır yorumunu yapabiliriz. Gazne ordusu arkadaşlar Gulam sistemiyle oluşur. Gulam sistemi dediğimiz çok ayrıntılı anlatmayacağım çünkü çok kez anlattım. Devşirme demek arkadaşlar. Osmanlı'daki adıyla, yani farklı milletlerden alınan çocuklar yetiştirilerek asker yapılıyor burada. Devletin resmi dili Arapça arkadaşlar. Devletin resmi dilinin Arapça olması yine devletin kuruluş yerinde gizli. Çünkü Afganistan'da Türk yok ya da çok az var. Türkçenin gelişimi doğal olarak yavaşlayacak burada arkadaşlar. Gazneli Mahmut aynı zamanda bilim adamlarını ve sanatçıları destekleyecek ki biz bunun en güzel örneğini nerede görüyoruz? Birincisi şurası arkadaşlar. İranlı şair Firdevsi Şehname adlı eserini Sultan Mahmut'a sunacak ve Biruni için de sarayımın en değerli hazinesi diyecek arkadaşlar. Bilim adamı olan Biruni için Gazneli Mahmut diyecek ki sarayımın en değerli hazinesi diyecek Biruni için. Sultan Mesud döneminde arkadaşlar Sultan Mahmut'un oğlu öldükten sonra yine Sultan Mesud geçecek. Sultan Mesud döneminde Selçuklular Horasan'a akınlar düzenlemeye başlayınca tabi öncesinde de savaş yapılıyor ama son olarak 1040 yılında Dandanakan Savaşı yapılıyor arkadaşlar. Dandanakan Savaşı'yla Gazneliler yeniliyor ve Hindistan'a kadar çekilmek zorunda kalıyorlar ve Büyük Selçuklu Devleti de resmen kuruluyor arkadaşlar.